Suriye'den Libya'ya, Irak'tan Karabağ'a kadar Türk SİHA'ları sahada oyun değiştirici olarak rol aldılar. Bu SİHA'lar binlerce hedefi imha ederken de Roketsan tarafından üretilen mini akıllı mühimmatlar MAM-L ve MAM-C'yi kullandı. Geçtiğimiz yıl Akıncı'dan atılan MAM-T ile MAM ailesi yeni bir üyeye sahip oldu. MAM ailesinin en son ferdi olan MAM-T, aynı zamanda en büyüğü olma unvanına sahip. MAM-L ile Teber güdüm kitinden elde edilen tecrübelerle geliştirilen MAM-T, 1.4 metre uzunluğa, 230 mm çapa ve 94 kilogram ağırlığa sahip. Parçacık etkili harp başlığına sahip MAM-T, INS, GPS ve yarı aktif bir lazer arayıcı başlıkla güdümlendiriliyor. MAM-T, SİHA'lardan atıldığında 30 kilometreden fazla menzile, savaş uçaklarından atıldığında ise 80 kilometreden fazla bir menzile ulaşabilmekte. MAM-T de ailenin diğer üyeleri gibi herhangi bir motora sahip olmayıp serbest düşüşlü mühimmatlar sınıfında. MAM-T, MAM-L ile kanatlı güdüm kiti arasında menzil yönünden ara mühimmat rolünü üstlenecek. MAM-L'nin etki bakımından yetersiz kaldığı durumlarda da kullanılarak hedeflerin tamamen etkisiz hale getirilmesini sağlayacak. MAM-T'nin Türk Silahlı Kuvvetlerine teslimatları 2021 yılının sonunda başladı.